Nevruz'un kökenleri hangi kültürlere, inanışlara dayanıyor? Bugün kutlanmasının nedeni ne? Kaybolan ve devam eden gelenekler var mı? Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aynur Koçak şimdi Günaydın Hayat'ta.
Aynur Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, iyiyim.
Hocam bugün Nevruz'u konuşacağız.
Evet.
Nevruz'u 21 Mart'ta kutluyoruz. Birleşmiş Milletler hatta ilan etti 21 Mart'ta diye. Ama birçok kültürde farklı farklı zamanlarda da kutlanılıyordu. Resmi olarak 21 Mart olarak ilan edildi diyebilir miyiz?
Evet, evet.
21 Mart'ta. Şimdi Nevruz farklı kültürlerde, farklı coğrafyalarda kutlanılıyor.
Evet.
Hatta bizim coğrafyamızda da kutlanılıyor.
Evet.
Ama o kadar hani mesela bir Azerbaycan'da veya İran'da olduğu kadar değil. Benim çünkü Azeri ve İranlı arkadaşlarım var.
Coşkulu değil, evet.
Gerçekten bugünü çok önemsiyorlar.
Çok özel, evet.
Çok özel bir gün onlar için. Biz sizden dinleyelim. Nevruz nedir? Kelime anlamını önce öğrenelim. Daha sonrasında nasıl bir bayram, ne ifade ediyor?
Tabii.
Bunu da öğrenmek isteriz.
Tabii ki. Nevruz Farsça bir kelime. Nev yeni, Ruz yeni gün demek. Ama Türkler bunun yanı sıra Türk dünyasında çok çeşitli isimlerle anıyorlar bu Nevruz kelimesi yerine Ulusun Ulu Günü, Ulu Gün, Ergenekon Bayramı, Bozkurt Bayramı, Anadolu'da Yörük Bayramı, Döl Dökümü, Kuzu Bayramı gibi çok geniş bir bayram. Altaylar'da da mesela Cılgayak Bayramı olarak anılıyor. Geniş bir kelime dağarcığı var bu bayramla ilgili.
Evet, tabii hani farklı dillerde, farklı kültürlerde olunca her kültür kendine göre bir isim belirliyor ve hikaye de belirliyor.
Tabii, tabii. Evet.
Ama gariptir ki kutlanış şekli aynı, zamanı da aşağı yukarı aynı değil mi?
Hikayesi de var. Evet. Evet, evet. Şöyle ki yani baharın gelişi, doğanın uyanışı bütün kültürler için çok özeldir. Çünkü yaşamak için yemek lazım, toprak bereketi lazım.
Toprak bereketleniyor.
Hatta bununla ilgili bir Azeri efsane var. Azerbaycan Türklerinin anlattıkları bir efsane. Kışın çok soğuk, yokluk günlerinde yel, ot ve su toplanırlar. Ne yapalım, insanları bu kıtlıktan nasıl kurtaralım diye toprağın altında uyumakta olan toprak anayı uyandırırlar. Ondan sonra da o gün bellenir ve Nevruz kutlamaları yapılır. Bu bir efsane. Bu anlatılarla Nevruz daha çok anlam kazanıyor ama bu anlatıların kökenleri hep şeye de gidiyor.
Tarihi, coğrafi, mitolojik arka plana, kültürel kodlara kadar uzanabiliyor. Bizim için çok önemli anlatıları var bunun.
Evet, çok güzel gerçekten. Şimdi Nevruz'un hani isim anlamına baktığımız zaman Farsça kökenli dedik.
Evet.
Mesela Türkler nasıl kullanıyordu? Türkçe kökeni nasıl oluyor?
Türklerde çok önemli olan Erkin Gün diye kullanıyorlar. O da Ergenekon'dan geliyor. Ergenekon destanı bizim için, tabii bizim için o çok önemli bir kod.
Onu da kısaca anlatabilir misiniz hocam?
Göktürkler düşmanı büyük bir zaferle yeniyorlar. Fakat ertesi gün düşman yenilmiş gibi yaparak gafil avlıyor Göktürkleri ve pek çok halk ölüyor, yok esir ediliyor. Sadece İlhan'ın oğulları, bir küçük oğlu Kıyan kalıyor, bir de yeğeni. Bunlar 10 gün sonra eşlerini de alıp böyle dağlık, korunaklı bir yere gidiyorlar. Çok verimli bir yer burası. Burada 400 sene yaşıyorlar. Fakat çoğalıp seslerini etrafa duyurmak istiyorlar. Hani kendi içlerinde büyüyorlar. Sonra bir kurtun demir dağı delip o dağdan dışarı çıktığını görüyorlar. O onlara çok önemli bir fikir veriyor. Biz de bunu yapabiliriz diye. Demirciler dağı eritiyor ve Türkler oradan çıkarak dünyaya yayılıyorlar. Ve bugünü varoluş günü, yeniden doğuş günü, özgürlük günü ilan ediyorlar.
Evet.
Ve o tarihi hiç unutmuyorlar.
Evet ve bu bir inanış oluyor değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel gerçekten. Peki 21 Mart'ta kutlanmasının anlamı nedir? Baharın gelmesiyle mi?
Evet, yani ekinoks günle gece eşit. Dolayısıyla baharın gelişi bütün kültürler için. Mesela Sümer'de de var Akitil bayramları. Orada da til yine yeniden doğuş demek. Doğa nasıl yeniden doğuyorsa insanın yaşamı da, kültürlerinde, halkların da o gün doğduğuna, o gün var olduğuna inanılıyor, kabul ediliyor.
O zaman hocam Nevruz asırlardır var diyebilir miyiz?
Var, var.
Asırlardır var. Yani kökenine baktığımız zaman en fazla nereye kadar gidebiliyoruz?
Şöyle bir şey, yani kış hep karanlık, yokluk, soğuk. Düşünün, kalorifer yok, elektrik yok. Hani o günleri düşünün. İnsanları etkileyen bir dönem. Her şeyin durduğu, yok olduğu, adeta ölü kabul edildiği bir dönem. Şeyle birlikte, baharla birlikte yeniden doğuş, güneşin doğuşu, çiçeklerin, hatta Nevruz çiçeği, kardelen çiçeğinin açması, bütün bunlar şey kabul ediliyor, yeniden doğuş ve insanlar o baharı hep kodlarında evrenin yaratıldığı gün olarak kabul ediyorlar.
Yaratıldığı gün buna da Latince ille tempora, kutsal an onlar için.
Çok güzel gerçekten. Aslında şöyle, şimdi siz böyle anlatınca o kadar çok hoşuma gitti ki şimdi biz şehir hayatında yaşıyoruz ve doğayla artık o kadar çok ilişkimiz kalmadı.
Evet. Evet. Kalmadı.
Toprağa en son ne zaman bastınız diye sorsanız bilmiyorum.
Evet. Evet.
Yani onu bile artık unuttum diyebiliriz. Ne kadar güzel aslında. Nevruz bize doğaya dönmemiz gerektiğini, birazcık doğaya ses vermemiz gerektiğini, hani kulak vermemiz gerektiğini söylemiyor mu?
Evet. Evet. Kesinlikle, yani biz şu anda ben de siz de çiçek açan ağaçları gördüğümüzde içimizde büyük bir heyecan uyanıyor. Bütün halklar da bunu görüyorlar ve doğa çok özel. Türk kültüründe bir ağaçtan dal koparılacağı zaman bile ağaçtan izin alınır. İzinsiz saygı, onun da bir ruhu olduğunu, onun da bir koruyucu ruhu olduğuna inanılır, sahibi olduğuna inanılır.
Saygı.
Zaten ona zarar verilmez. Ve hatta Anadolu'da bugün devam eder. Bir ağaç meyve vermediğinde bak seni keseceğim derler. Ağaç ondan sonra <laughs> meyve vermeye başlar.
Meyve vermeye var. Çocuklara da bunu çok yapıyor.
Tehdit, tehdit var.
<laughs> Birazdan anne çocuk, ebeveyn çocuk ilişkisini konuşacağız. Bunu da sormuş.
Evet, evet, yani burada bir uyarı var.
<laughs>
Ve
Ama işe yarıyormuş hocam. <laughs>
evet, yani her şeyden izin alır, özen gösterilir. Hatta bir yerde okumuştum. Bir destanda, Türk destanlarında at bile, kahramanın atı bile bitkilere basmadan yürümeyi, onları yok etmeden yürümeyi tercih ediyor. Bu da geçiyor kodlarda. Güney Sibirya Türklerinin
Yani doğayla iç içe yaşayan toplumlar, kültürler aslında ne kadar saygılı değil mi?
evet, evet, evet. Hep saygı.
Hep saygılı. Etrafında var olan her şeye saygı, saygı çerçevesi içerisinde yaklaşıyorlar.
Yani suya saygısı var, ormana, ağaca, toprağa, hep onların bir canlı olduğunu düşünerek, hatta mesela ölmüş atalar bu Nevruz'da, özellikle Azerbaycan'da evlerin etrafında ateş yakılıyor geceleri. Ölmüş ataların ruhları bugün ziyaret edecek diye.
Ha.
Yani bugün onlar için ne kadar önemli.
Evet.
Yani bütün herkesin birleştiği, bütünleştiği, var olduğu gün olarak kabul ediliyor.
Evet. Çok güzel hocam. Şimdi görüntülü bir konuğumuz var.
Evet.
Doktor Mümin Ali. Kendisi şair ve yazar. Balkanlarda Nevruz geleneklerini konuşacağız kendisiyle. Üsküp, Kuzey Makedonya'dan yayınımıza konuk oluyor. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hayırlı program diliyorum. Hoş bulduk. Selamlarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız. Sizleri sormalı. Hayırlı Nevruzlar diliyorum.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hem Ramazan ayındayız hem de Nevruz. Nevruz Ramazan ayına denk geldi. Makedonya'da nasıl kutlamalar oluyor? Nevruz'u nasıl karşılıyorsunuz?
Evet, Aynur Hocama da selamlarımı sunuyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Evet, iyi yayınlar dilerim. Şimdi tabii ki aslında şimdi ben de dinliyorum sizleri.
Teşekkür ediyoruz.
Nevruz'un kadim bir tarihi geçmişi var ve halklar arasında veya topluluklar arasında Türk dünyasında farklı şekillerde, farklı adet ve geleneklerle günümüze kadar kutlanmış bu. Zaman zaman değişimler olmuş, zaman zaman bölgelere göre, yerlere göre değişiklikler yaşamış ama günümüzde de bu bir canlılık kazandığı nihayetinde bunu söyleyebiliriz. Bunu biz Balkanlara doğru geldiğimiz zaman Balkanlar nezdinde ve nihayetinde bu daha çok işte Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde belki biraz kendini gösteren Nevruz kutlamaları İşte Bulgaristan'da olsun, Romanya'da olsun, Kuzey Makedonya'da olsun, işte Batı Trakya bölgesinde olsun, şirk farklılıklar gösteriyor nihayetinde.
Evet.
Kuzey Makedonya başta olmak üzere 21 Aralık Nevruz kutlamaları aslında şöyle bir dönüşüm de yaşamış nihayetinde. Belki de bu hem siyasi rejimlerden kaynaklanan bazı nedenler, etkili faktörlerden dolayı araya bir takım açılmalar girince kutlamalar tabii eksiyince nihayetinde bir devamiyetini, sürekliliğini kaybetmiş de belki diyebiliriz buna. Ama nihayetinde şöyle bir durum söz konusu. Bugün biz Nevruz dediğimiz zaman Balkanlar genelinde bölgelere göre farklı adetler ve benzerlikler olmakla birlikte evet kutlanıyor ama ne kadar coşkulu ve ne kadar kutlanıyor diye bir soru sorduğumuz zaman aslında çok da böyle işte diyelim Türk dünyasındaki kadar bir yaygınlık var mıdır? Böyle bir yaygınlık söz konusu görmüyoruz. Belki de modern dünyanın da getirmiş olduğu bazı etkenlerden dolayı bugün artık günümüzde böyle bir şey söz konusu olmuyor. Bölgelere küçük küçük bölgelere doğru yavaş yavaş mesela bunun parçalandığını ve genel olarak yerel çapta kaldığını ilk önce söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama bizim Makedonya özelinde şunu belki de söylemekte fayda var. Bizim Makedonya'da işte 21 Aralık'tan tabii ki hocamız bahsetti de az önce mesela işte Nevruz diyoruz, yeni bir gün, yeni bir hayatın, doğanın, tabiatın canlanması, yeni bir hayatın yani tabiatın bir yeniden bir hayat kazanması insan için çok önemli bir şey olmuş ve farklı şekillerde bunlar kutlanmış. Biz de bunun belki de en görünür hali aslında Hıdrellez, Bahar Şenlikleri dediğimiz bir şenlik festivalimiz var bizim Makedonya'da.
Evet.
Bu Balandova bölgesi, Çalıklı bölgesi dediğimiz. Orada kutlanmakta.
Bunun tarihi ne zaman peki? Ne zaman kutluyorsunuz Hıdrellez'i?
Hıdrellez Makedonya'da özellikle mesela MATUSTEB dediğimiz ve bütün STK'ların işte sivil toplum kuruluşlarının da yer aldığı, işte Makedonya'daki kurum ve kuruluşların da desteklerinin yer aldığı, belediyelerin yer aldığı birçok organizasyon aslında birlikte gerçekleştirdiği bir organizasyon ve çok büyük çapta bir organizasyon. İşte yerel oyunlardan tutun da halk danslarına kadar güreşler, işte koşu, Farklı farklı etkinlikler var. Peki kutlama tarihi ne zaman? <clears throat> Makedonya'da 6 Mayıs, genel itibariyle 6 Mayıs'ta evet, 6 Mayıs'ta kutlanmakta.
6 Mayıs.
Ancak tabii ki bu yine genel itibariyle hafta sonlarına denk getirme. 6, 7, 8 Mayıs'ta bazen olabilir belki hafta sonlarına denk getirmek için ki daha fazla katılım sağlanması açısından. Nevruz bağlamında veya devamı olarak aslında Makedonya'da genel olarak söylediğim zaman Hıdırlez bahar şenliklerinin çok çok daha fazla yer ettiğini, doğaya çıkma, doğada işte doğayla dediniz ya siz az önce söylediniz. İnsanın aslında bu modern dünyanın çıkmazlarında veya kargaşası içerisinde doğayla tekrardan yüzleşmesi, doğaya yine <clears throat> dönüp kendiyle, doğasıyla yüzleşmesi noktasında hem Nevruz hem Hıdırlez noktasında böyle bir Makedonya genelinde bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Balkanlara genel baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Bulgaristan bölgesinde işte Rodoplara, Doğu Rodoplar'da olsun mesela. Kırcaali bölgesinde farklı şekillerde bunlar kendini gösteriyor. İşte bir takım adetler, işte tatlı yersen yılan sokmaz gibi böyle farklı farklı şeyler vardır diyelim.
Evet.
Ve az önce hocam da bahsetti bazı konulardan. Şeye gittiğiniz zaman işte diyelim ki <clears throat> Köstence bölgesine, Dobruca'ya gittiğiniz zaman orada farklı bir adet. Biraz da belki Tatar Türklerin daha yoğun olarak yaşadığını, onların daha yoğun olarak bu Nevruz bayramını kutladığını görüyoruz. İşte Batı Trakya'ya gittiğimiz zaman orada da yine kendi aralarında işte yöresel yemeklerin yapıldığını, işte hediyeleşmelerin olduğunu vesaire bunun yine devam ettiğini. Ama nihayetinde şunu söyleyebilirim. Nevruz'la birlikte bizim burada benim kendi gözlemlerim işte yaşlarımızdan, büyüklerimizden ve literatürde geçmiş olan, kayıtlara geçmiş olan eserlerden okuduğumuz kadar şunu söyleyebilirim. Nevruz burada aslında doğanın canlanmasıyla birlikte insanların yeniden tabiata işte ekinlerin, tarlaların, işte belki de çiftçilik diyebileceğimiz süreçlerin başladığının da bir habercisi olarak insanların böyle bir şey var.
Ne güzel. Evet.
Ve
Kesinlikle. Evet hocam, sizin eklemek istediğiniz, çünkü biz genelde şimdi Orta Asya'yı konuştuk, İran'ı konuştuk, Azerbaycan'ı konuştuk.
Evet, evet.
Balkanlara dair eklemek istediğiniz var mı?
İşte Balkanlarda da muhtemelen o Hıdrellez'e kayan kutlamalarda Nevruz'daki semboller kullanılıyordur. Ateşten atlama, sudan atlama.
Evet. Hıdrellez Nevruz'dan mı doğdu diyebiliriz?
Şöyle bir şey, yani Nevruz Mart'ta biraz soğuk olduğu için daha kırlara gitmek için biraz öyle bir kaydığı düşünülüyor.
Sıcağa gelsin. Kaydı. Hı hı.
Hatta Yörük Bayramı var. 21 Mart'ta kutlanan Abdülhamit'le birlikte Abdülhamit'in doğum günü olarak Ağustos'a alınmış.
Ha, öyle evrilmiş.
Yani böyle bazı tarihi şeylere değişim olmuş ama kodlarda mutlaka yeni yılı temsil eden yumurta
Hı hı. Değişim olmuş.
Hı hı.
Vazgeçilmez. Buğday, tahıl, taneli şeyler.
Hı hı.
Çünkü yeni yıldan bereket, doğurganlık, neslin çoğalması beklenir.
Evet.
Bunun için de evet, evet, ondan söz edelim.
Semene bitkisi var. Hı hı.
Yani yemek olarak zaten bayramların vazgeçilmezi yemektir.
Evet.
Eğlence şu bu olsa da özel yemeği de bir buğday tatlısıdır. Özellikle Kırgızlarda, Kazaklarda yapılan, Azerbaycan'da ve bizim Anadolu'da da yapılan, ama bu bizde artık Hıdrellez'de, 21 Mart'ta değil de genelde yapılıyor.
Genel yapılıyor artık.
Bu yemeğe Anadolu'da Fadimana pekmezi deniyor.
Hmm.
Ama Orta Asya'da bunun adı sümelek, semeni, hatta yine Anadolu'da Çorum'da uğut. Bu yemek hep aynı yemek. Buğday çimlendiriyor. O çimlendirilmiş buğday ezilerek suyla ve şekerle karıştırılıp bir helva gibi bir tatlı yapılıyor.
Evet.
Çok güzel bir dönüşümü anlatıyor bu ve bunu yapan insanlar da abdestli, temiz, dualarla yapılıyor o kutsal gün.
Ne güzel. Evet. Çok güzel gerçek.
Böyle,
Balkanlarda da yapılıyor mu peki?
evet.
Mümin Bey? Bu
Böyle bir
Evet,
buğday tatlısı.
özellik.
Balkanlarda
Hani geleneksel bu Nevruz'a helva gibi bir tatlı.
Böyle helva gibi bir tatlı.
Aslında helva diyorlar değil mi? Hı hı.
Helva, helva.
tabii ki helvalar, tatlılar, yemekler farklı farklı ve bunlar şöyle bir durum var. Yani küçük burada bizim Balkanlarda Türkler genellikle farklı farklı bölgelerde ve parçalı dağınık olarak yaşadıkları için kendi aralarında da farklar gösteriyor. İşte mısır tatlısı olsun diyelim veya helva olsun veya yöresel börek çeşitleri, işte bunun yanında birçok hamur çeşitleri belki
Evet. Hamur işleri, hamur işleri,
Hamur işi.
hamur işleri vesaire.
pilav, pilav yani çok.
Bir de Ramazan'da acaba nasıl oluyor onu merak ediyorum. Ramazan'a denk geldi ya Nevruz.
Evet, evet, evet.
Akşam o zaman oluyor.
Akşam olabilir muhtemelen.
Akşamı o zaman iftar sofralarında daha çok bu lezzetler olmuş oluyor.
Yani o helva buğdayla yapılanlar vazgeçilmez. Çünkü buğday çok önemli bir kaynak.
Evet. Kaynak, beslenme kaynağı.
Kaynak. Kaynak.
Burada da tatlısı yapılmış oluyor.
Evet, evet, evet.
Normalde ekmeğini yapıyoruz.
Şimdi ticariye de dönüşmüş.
Hı hı.
Yani Fadime Ana pekmezi yapılıp satılıyor.
Aa öyle mi? Ha, gerçek.
Sakarya taraflarında ticari bir şey olmuş, malzeme olmuş.
Çok güzel gerçekten. Mümin Bey, size son olarak şunu da sormak istiyorum. Siz yazılar yazıyorsunuz Türk kültürüne dair. Peki Nevruz'da konu alıyor musunuz hiç? Aldınız mı? Öyle bir yazınız var mı?
Genel olarak tabii ki. Şimdi biz zaten ben bir Türkoloji çalışanı olarak, yani Türkoloji alanında bir şeyler yazmaya çalışan, gayret eden birisi olarak, bu alanda dersler veren birisi olarak tabii ki bizim Türk kültürümüzü, Türkoloji alanına giren bütün meseleleri gündem konu ediniyoruz haliyle. Ama nihayetinde şöyle bir şey de söylemek gerekiyor. Nevruz meselesi çok aslında dediğim gibi başta söylediğim şey aslında çok kadim bir şey ve çok çeşitlilik gösteren, yani bölgelere, işte etnik unsurlara dair Türk dünyasında evet yoğun olarak kullanıyor ama Balkanlarda çok farklı çeşitlilik ve kendi içerisinde De yine parçalanmış farklar göstermekte. Ben kendim özel olarak tabii ki bunun üzerine ifade ettiğim, yazdığım şeyler oldu, oluyor, devam da edecek. Haliyle çünkü bizim burada Balkan coğrafyasında birçok etnik unsurla iç içe yaşadığımız bir şey ve bu tarz kutlamalar işte sadece Nevruz değil, mesela diyelim ki Hıdrellez Bahar Şenlikleri olsun, diğer işte kültürel etkinlikler olsun.
Evet.
Aslında bunlar birlik ve beraberliğin de yaşanması ki zaten yeni gün, yeni hayat temsil noktasında çok ciddi semboller bizim için.
Temsil. Hı hı. Çok kesinlikle.
O yüzden yazmak, dile
Evet, bu kültürel mirasımızı koruyalım.
Şöyle de bir şey var.
Kültürel.
Yani bu kutlamalar halkın, topluluğun bir arada yaptığı ve aslında kültürel bellek hatırlatılıyor.
Hı hı.
Bakın biz bugün bunu hatırlatıyoruz ve demir dövme, Ergenekon'daki hadise tekrar simgesel olarak yapılıyor.
Evet, çok güzel gerçekten. Mümin Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, sohbetiniz için, verdiğiniz bilgiler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Üsküp'e selamlar, sevgiler.
Teşekkür. Aleykümselam. Benden çok selamlar diliyorum.
Nevruz'unuzu kutluyorum. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.
Hayırlı Ramazanlar diyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler. Saygılar sunuyorum.
Evet Aynur Hocam, ortak özelliklerden bahsettik ya, hani helva genel olarak birçok coğrafyada farklı farklı isimlerle aslında özünde aynı şey yapılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Belki farklı reçetelerle böyle içerisinde farklı farklılıklar vardır elbette.
Tabii, tabii.
Peki başka ortak özellikler neler Nevruz kutlaması söz konusu olduğunda? Mesela ben bu Azeri İran arkadaşım, onlar bir köşe yapıyorlar.
Tabii.
O köşede böyle tabakların içerisinde bir şeyler, böyle nohut, pirinç, böyle tane tane,
Yani bereket, taneli şeyler her zaman bereketi sembolize eder ve yeni yılda arzu edilen şey sağlıklı girmek, bereketli bir yeni dönemdir. Onun için bu taneli şeylere özellikle özen gösteriliyor. Renkleri vardır sembolik olarak.
bir de renk renk oluyor.
Tabii sembollerinden biri de renk sembolleridir.
Evet.
Kırmızı ateşi, sarı güneşi, yeşil de bitkiyi sembolize eder. Yani bu renkler de Nevruz'un özel renkleridir. Bunlar da biliyorsunuz kırmızı kurdelelerle bağlanmaya çalışılır. Yeşil bitkiler ortaya koyulur ki hepsi bir aradadır. Bunlar hep hatırlatma kültürü, toplumsal bellek.
Evet. Evet. Peki bu renkler her coğrafyada, bu dediğimiz taneli besinler her coğrafyada aynı. Bu ortak özellik var.
Kesinlikle yani ortak, dünyanın neresine giderseniz gidin bereketi temsil eden şeyler bellidir. Bu da taneli olan mısırdır, pirinçtir, buğdaydır, arpadır, yulaftır. Bu çok eski dönemlere, kadim kültürlerde de bunları görüyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten. Peki geleneklerden, Nevruz geleneklerine baktığımız zaman ateş de ön plana çıkan bir sembol.
Evet, evet, evet.
Bu neyi ifade ediyor? Neyi anlatıyor bize?
Şimdi ateş Çok önemli bir özelliğiydi ateşin. Zaten Türkler ateşi hep kutsal kabul etmişler. Evdeki ateş, mesela bir eve yeni gelin geldiğinde önce ateşi selamlar.
Hmm.
Odana denir. Evin, ocağın kutsiyeti de buradan. Ateş, mesela yabancı birine sizin bir parça ateş verilmez. Yani o kadar kıymetlidir. Evin, ocağın, ocak ana, odana diye dişil bir ruh olarak da kabul edilir. Nevruz'daki ateş ise ateş yenilenmeyi, onun üzerinden atlarken insanlar ateşten atlama ritüel uygulamaları var.
Evet, evet, ateşten atlama.
Sarılığım, hastalığım, üzüntülerim ateşe gitsin. Ateşin kırmızılığı bana gelsin. Yani kızıllık bana gelsin, beni sağlıklı. Aynı şekilde sudan da bu tarz mesela sabahı su kenarlarına gidilir. İlk suyla, akan suyla yüzler yıkanır, birbirine su serperler. Yani sağlık, su ve ateş çok önemli uygulamalar için var.
Su var mı peki Nevruz'da? Aa, ona denk gelmedim gibi böyle.
Yani su, özellikle Azerbaycan'da su çarşambası vardır, 4 çarşamba. O ilk su çarşambasında sabah herkes uyanır, gider o sudan yüzünü yıkar, abdest alır, birbirine su serper. Yani suyla arınma gerçekleştirir.
Hmm.
Bununla da ilgili anlatılar var.
Evet. Bu arada İran, Azerbaycan, Orta Asya Türkleri gerçekten çok önem veriyor bugüne.
Evet, çok. Çok. Resmi bayram adeta.
Resmi bayram.
Evet.
İranlıların hatta
Çok güçlü.
en güçlüsü, en güçlü bayramı diyebiliriz, değil mi?
Şöyle de bir söylenti var. Yani biz ateşi İran Zerdüşt dininden aldık falan, öyle bir şey yok. Türkler zaten Orta Asya'da ateş hep kutsaldı.
Evet, daha belki eskiye dayanıyordu.
Çok. Yani ateşin kutsal olmadığı bir kültür yoktur herhalde. Bir de o kadar kıymetlidir ki ateş. Hep tanrısal, Tanrı'dan elde edilmiştir. Bizim ateşi elde etmemizde Tanrı Ülgen vasıtasıyla Türkler ateşi. Dolayısıyla evin, ocağın tütme, yani hatta beddua ocağın tütmesin demek. Hani ateşinizin olmaması, o ev yıkılır o zaman. O derece ateş Türk kültüründe de çok önemlidir.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle. Peki hocam, şimdi hani bahsettik İran'da, Azerbaycan'da, Orta Asya'da bu bayram kutlanılıyor.
Evet. Evet.
Peki başka hangi ülkelerde kutlanılıyor? Balkanlarda da tabii hani eskiye nazaran önemini biraz daha kaybetmiş olabilir ama başka ülkelerde var mı bu bayramı kutlayan?
Evet. Yani bir kere bahar bayramı bütün kültürler için önemli.
Evet.
Ama tarihleri değişebiliyor.
Mesela Sümer'de Akitil demiştim. Pesah Bayramı Musevilerin, Hristiyanların Paskalyası. Bütün bunlar da yine baharla ilişkili.
Baharla ilişkili.
Yumurta boyama falan.
Evet, farklı değil mi? Biçim değiştirmiş ama farklı şekilde kutlamalar var.
Evet, hep orada da bir kurtuluş günü, yeniden doğuş. Hazreti İsa'nın dirileceği gün Paskalya.
Hı hı.
Hazreti Musa'nın Firavun'un baskısından halkı kurtarıp Sina'ya getirmesi de kurtuluş günü olduğu için o gün Pesah da hep kurtuluş ve yeniden doğuş günü. Bakın doğayı taklit ediyor insanlar ve buna bir anlatı, unutulmaması için ona bir anlatı, efsane ekliyor.
Evet. Evet.
O efsane artık...
Evet. Bektaşilerde de Hazreti Ali'nin doğuşu olarak kabul ediliyor.
Evet, evet,
Yani bunu mutlaka bir olaya bağlıyorlar.
olaya bağlıyor. Olaya bağlanınca unutulmuyor.
Efsane. <chuckles> Evet. Peki var mı böyle inanılmaz bir hikayesi olan böyle Nevruz'a dair?
İran'da var ama ben yine çok hikaye var.
Eminim birçok hikaye vardıdır da mitoloji.
Sümelek hikayesi var. Yani bir yemeğin hikayesi olur mu? Çok güzel bir hikayesi var. Yokluk zamanı, kıtlık zamanı, fakir bir kadın çocuklarına yedirecek bir şey bulamıyor. Taş çorbası yapıyor. Yani suyun içine taşları koyuyor, çocukları oyalamak için bakın çorba yapıyor. Sonra uyuyakalıyor. Bir uyanıyor ki melekler ona sümelek tatlısını yapmışlar. Ve etrafta 6 tane melek olduğu için sü 6 demek.
Hmm.
6 melek.
Sümelek.
Evet, sümelek.
Hmm.
Bunu İslamiyet'ten sonra o yaşlı kadını Hazreti Fatma'ya uyarlamışız.
Aa,
Hazreti Fatma yapıyor bu tatlıyı. Uyuyakalıyor. Uyandığında bakıyor ki tatlı hazır. Yani kıtlıktan varlığa geçmek. Bir varoluş bayramı.
evet.
Her bir ayrıntısının da hikayesi var.
Evet. Çok güzel gerçekten bizim kültür mirasımız.
Evet, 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 evet.
Unutmamak gerekiyor. Çok da güzel değindik, hikayesini anlattık. Teşekkür ediyoruz hocam size.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Bayramınızı da kutluyorum böylece.
Ben de sizin bayramınızı kutluyorum.
<laughs>
İnşallah bu sene baharın gelmesiyle dünyada gerçekten barış olur.
Evet, çok. Barış olur, bereket olur.
Nevruz'un da simgelediği gibi barış, kardeşlik, dostluk olur.
Evet. Aydınlık. Herkes bu baharla birlikte güzel günlere erişir inşallah.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi uğurlayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.